Küçük bebeğin. Ay bir daha düştü, dur vereyim. Al bakalım minik bebek. Al bigger bebek. Küçük bebek orada, bigger bebek burada.
Şimdi de ben de şey.
Bebek olmaya mı karar verdin Efe?
Evet.
Sen artık bebek misin?
Evet.
O zaman bari yürütece de bir.
Bigger'ım ben.
Anneciğim kavga etmeyin. Biberon için kavga edilmez. Emir sen artık abi oldun. Abin de bebek oldu bak. Emziğin nerede?
Ve ikimiz de bebeğiz.
Emziğin nerede? Koş emziğini bul bakayım. Aa bebek emekliyor. Bebek emekliyor. Aa. Oyuncaklarını elinle alamıyor musun küçük bebek? Al sana emzik buldum ben, al. Al bakalım, emzik buldum sana. Aa, ay sevmedi. Yaramaz bebek sevmedi. Suyu paylaşamıyor kardeşiyle. Ama minik bebek, hadi sen artık yürütecine otur. Bunu da kardeşine ver. Ver bakalım. Aa, kavga etmeyin su için. Ver bakalım bunu. İkinize de vermiyorum artık bunu. İkinize de yok. Yok bu ikinize de. Yürütecine otur bakalım. Bak ağlıyor bak. Bak kardeşin ağlıyor. Ay dikkat et, kardeşin ezilmesin. Bak bebeğe bak, bak bebeğe. Emir bak bebeğe. Ay düşüyor, küçük bebek düşüyor. Eyvah eyvah, kalk kalk kalk. Kalk küçük bebek kalk. Hah, sana mama getireyim mi? Aa, horluyor, uyudu. Emir uyudu küçük bebek. Senin hala aklın biberonda mı? Dur bekle sana vereyim. Şş, bebek gelmeden al bakalım bunu. Al bakalım. Eyvah uyanmış uyanmış. Emir yakaladı yakaladı biberonunu. Eyvah yuvarlandı. Şimdi alacak biberonunu. Aldı, kaçıyor kaçıyor. Kaçtı gitti. Nereye gidiyorsun sen? Minik bebek buraya gel. Aa! Minik bebek ne yapıyorsun orada? Ama gel buraya. Yaramazlık yapma. Attı bak. Attı. Dur sana oyuncak vereyim. Ne versem? Bunu vereyim sana. Aa, nereden çıktı? Nerelere gidiyor? Bu çok yaramaz bir bebek. Şimdi seni tuttum bebek. Ha? Düştün. Al bakalım sana oyuncak. Sür bakalım bak. Çok güzel. Bak.
Sevdin mi? Aa, bunu da attı. Ne versem ona? Aa, bak çok güzel bir oyuncak. Ay, bunu da attı. Küçük bebek, bak sana ne vereceğim. Gel al. Bak gene biberon almış. O kardeşinin, çabuk onu ver bakayım. Ver onu. Al bakalım sen de bunu. Akıllı olun artık. İstemiyorum yaramazlık. Nereye gidiyorsun sen oradan? Nerelere gideceksin acaba? Sen oradan nerelere gideceksin acaba? Aa. Ay bu çok yaramaz, bu çok yaramaz. Ne yapacağım benim bunlarla? Başım belada. Eyvah eyvah. Kavga etmeyin. Kavga istemiyorum. Duydunuz mu? İkinize de söylüyorum, kavga istemiyorum.